Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bugün sizlerle evde kolaylıkla yapabileceğiniz çıtır çıtır bir lokma tarifi paylaşacağım. Tarife birebir uyarsanız sizler de çok kısa bir sürede ve az malzeme ile bu nefis tatlıları hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle tatlının şerbeti için 2,5 su bardağı şeker ve 2 su bardağı suyu uygun bir tencereye alalım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kaynamasını bekleyelim. Kaynamaya başladığında ocağın altını kısalım. Yaklaşık 10 dakika bu şekilde kaynamaya bırakalım. Ardından 8-10 damla limon suyunu ilave ederek karıştıralım. 5 dakika daha kaynatarak ocaktan alalım. Şerbetimizin hızlıca soğuması için bir kaseye boşaltarak kenarda bekletelim. Dilerseniz şerbeti bir gece önceden hazırlayıp buzdolabında da muhafaza edebilirsiniz. Lokmanın hamuru için 3 su bardağı un, 1 yemek kaşığı instant maya, 2 yemek kaşığı şeker ve çay kaşığının ucuyla tuzu uygun bir kapta karıştıralım. Unun ortasında bir havuz oluşturalım ve 2 su bardağı ılık suyu ilave edelim. Ardından çırpma teli yardımıyla karıştırmaya başlayalım. Tüm malzeme güzelce karışıp koyu bir kıvam aldığında lokma hamurumuz hazır demektir. Hamurun üzerini önce streç filmle, daha sonra temiz bir bezle örterek 45 dakika mayalanmaya bırakalım. Sürenin sonunda streç filmi açalım. Bir kaşık yardımıyla kabaran hamuru toparlayalım. Kıvamını da sizlere şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet güzel mayalanmış durumda. Şimdi derince bir tavaya sıvı yağ ekleyerek ocağı açalım. Küçük bir kaseye aldığımız sıvı yağı bir tatlı kaşığı veya çay kaşığını batıralım. Elimize bir parça hamur alıp yumruğumuzu sıkalım. Yağladığımız kaşık yardımıyla yumruğumuzun üzerinden çıkan hamuru alarak hafifçe ısıttığımız yağa atalım. Bu işlemi yaparken her defasında kaşığı yağ batırmayı unutmayın. Böylelikle hamurumuz kaşığa yapışmayacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, lokmaları henüz yağ çok fazla ısınmamışken döküyoruz. Ne çok soğuk ne de çok sıcak olacak. Eğer yağı çok fazla kızdırırsanız lokmaların içi pişmeden dışları hızlıca kızaracağından istediğimiz sonucu elde edemeyiz. Tavayı lokmalarla doldurduktan sonra ara ara kevgirle karıştıralım. Her tarafının eşit bir şekilde güzelce kızarmalarını sağlayalım. Nar gibi kızaran lokmaları daha sonra kevgirle süzerek tavadan alalım. Soğuk şerbetin içerisine bırakalım. Şerbetin içerisinde birkaç dakika karıştırdıktan sonra servis tabağına aktarabilirsiniz. Burada merak edenler için kızarttığım ilk lokmaları aldıktan sonra ocağı kapattım. Böylelikle yağın daha fazla ısınmasını önlemiş oldum. İkinci tur pişirmeye geçtiğimde lokmalarımı tavanın altı kapalıyken sıkarak yağ ilave ettim. Tüm lokmalarımı hızlıca sıktıktan sonra tekrar ocağı açarak pişirmeye devam ettim. Burada dikkat etmenizi tavsiye edeceğim bir diğer nokta, lokmaları iyice kızarttıktan sonra süzdürerek yağın içerisinden alın. Eğer yeterince kızartmazsanız şerbeti aldıktan sonra hızlıca yumuşayacaklardır. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde hazırladık. Sizler de evinizde rahatlıkla ve kolayca bu pratik tatlıyı yapabilirsiniz. Bahsettiğim püf noktalarına birebir uyarsanız sizin de memnun kalacağınıza eminim. Klasik olarak geniş bir kapta servis edebilirsiniz ya da kuplara paylaştırarak porsiyonluk olarak sunabilirsiniz.
Ben fikir olması açısından her birini ayrı ayrı hazırlamak istedim. Üzerlerine artan şerbetten gezdirdim ve toz fıstık serpiştirdim. Dilerseniz ceviz, fındık veya badem de kullanabilirsiniz. İsterseniz de benim yaptığım gibi eritilmiş çikolata ile de süsleyebilirsiniz. Her şekilde gerçeğini aratmayan çok lezzetli bir tarif. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Sizlere içini de yakından göstereyim. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşak, tam kıvamında lokma hazırlamış olduk. Eğer tarifimi beğendiyseniz ve denerseniz mutlaka yorumlarınızı benimle paylaşın. Fotoğraflarınızı da sosyal medyada Nefis Yemek Tarifleri sayfasını etiketleyerek yine paylaşabilirsiniz. Açıklamalara bu tarife detaylı olarak ulaşabileceğiniz bağlantıyı da ekliyorum. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Videosunu beklediğiniz farklı tarifler varsa yorumlardan yazmayı unutmayın. Vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.